Hatay'ı herhalde benden daha fazla insan tanımıyordur. Her sokağını, her caddesini, her köyünü en az gittiğim on on beş e, kezdir. Erzin'deki Başlamış köyüne bile, Turunçlu köyüne bile. Bu nedenle Hatay'ı benden daha iyi bilen insan olduğunu düşünmüyorum. Bir defa on beş yıllık hizmet sürem içerisinde yaptıklarımla ilgili müsterih misin? Müsterihim. Çünkü e, iktidardayken de ben muhalefettim. Çünkü aynı paralelde düşünmüyorduk arkadaşlarla. Onların yaptıkları yanlışlara ben yanlış diyordum direkt yüzlerine. Biz altı ay sonra ayrıştık zaten ruhen. beş yıl bitince de aday maday olmadan ayrıldık konulardan. Yani kimseyle de görüşmemiştim.
Bu kentin sorunlarını ne Ankara'daki ne İstanbul'daki bilemez, göremez. Siz bunları yaşadınız. Siz bunların içerisindeydiniz. En büyük acıyı da sizin yaşadığınızı da biz çok iyi biliyoruz. Biz de kendimize düşen sorumluluğumuzun ne olduğunu çok bilincindeyiz.
Yani biz e, tecrübemizle bunu hazırladık hem altyapıda hem üst yapıda. Bu işi olabildiğince geniş çerçevede e, herkesten faydalanarak çıkartmaya çalıştık. Bunu defalarca konuştuğumuzda da e, aynı fikirde olduğumuzu gördüm.
Dünyadaki bütün böyle büyük afetlerden sonra hızlı bir şekilde bir makro bölgeleme çalışması yapılır. Anakayanın derinliğiyle ilgili.
on iki yıl içerisinde yirmi üç milyar iki yüz milyonluk altyapı kolay bir şey değil. Çünkü Hatay'da altyapı yoktu. Yani bir Antakya'da arıtma tesisi vardı, bir de İskenderun'da. Şimdi Samandağ'ından Erzin'e kadar arıtma tesisi var. üç dört tane daha yapıyoruz şu anda. E bunun dışında e, sizden aldığımız işte Mustafa Bey var. Onun da içinde olduğu, üniversitedeki iki yüz civarında hocamızın içinde olduğu, profesyonel bir ekibin olduğu, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin olduğu. Meslek odalarını tekrar işi işine katmak lazım. Çünkü tecrübeli insanların o projeyi incelemesi lazım. Bunların dışında bu özellikle kritik yerlerdeki e, ivme değerlerinin tekrardan güncellenmesi lazım. Yeteri kadar meclis üyesi de kazanırız. Belli ki çok yelpaze geniş olacak. En azından bize yakın insanların e, çoğunlukta olacağı bir meclis olursa çok daha iyi olur. Yani biz e, tecrübemizle bunu hazırladık hem altyapıda hem üst yapıda. Bu işi olabildiğince geniş çerçevede e, herkesten faydalanarak çıkartmaya çalıştık.
Başkan.
Az hasarlı bina artık su ve doğalgaz hizmetlerini almak için başvurular da yapmış. Onarım da yapılıyor. Kepçeler dayanıyor. Bura diyor rezerv alan. Olurdu olmazdı. Ben de hemen İbrahim Bey'i aradım. Bizim Afet Komisyonu Başkanı'nı. Dedim abi biz dışarıdayız. Erhan Ankara'da Danıştay duruşmasında. Ben dedim Reyhanlı'dayım. Bir, bir bakın bakalım konuya.
Orada evin de varsa, sağlamsa da, az hasarlıysa da, orta hasarlı yaptırdıysan da hiçbir şey ifade etmiyor. Onlar da yıkılıyor.
Ki oldu. Meslektaşlarımızın başına geldi.
Başkan.